Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda kar yağıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kar muhteşem. İri iri yağıyor arkadaşlar. Lapa lapa kar yağıyor. Arkadaşlar aslında önceden de kar yağmıştı İstanbul'a. Bu arada burası İstanbul, başka bir yer değil. Başka bir şehir değil yani, Türkiye'de. Lapa lapa kar yağıyor. Önceden de yağmıştı ama az yağıyordu o zamanlar. Mesela arkadaşlar şurada şey görüyorsunuz. Orada merdiven var ya. Şurada. Nasıl göstersem. Şurada arkadaşlar. Hemen kafamın ucunda. Görüyor musunuz? Ha, şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Küçük kırmızı bir merdiven. Kırmızı benzeri bordo gibi biraz. Öyle bir merdiven var arkadaşlar. İlk yağdığında oraya hiç yağmamıştı bu kar. Ve de burası o kadar kar dolu değildi. Bakın şuralar. Şu çimlik alanlar var ya arkadaşlar. Şu çimlik alanlar o kadar değildi. Yani bu sefer çok güzel yağdı. İlk defa böyle bir kar gördüm yani. Ya daha çok gördüm de ama İstanbul'da ilk defa böyle bir kar gördüm. Arkadaşlar bakar mısınız? İli ili yağıyor. Arkadaşlar bu videoya like'ların gelmesini istiyorum. Like'lar gelsin bu videoya, 50 like gelsin arkadaşlar. 50 like. Böyle dedim işte. 50 like gelsin bu videoya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel yağıyor. Yani eğer şehrinizde kar yağmıyorsa bu videoyu izleyin. Çok güzel. Biz birazdan dışarı çıkacağız. Dışarı çıkınca da arkadaşlar şey olacak. İkinci bölümünün gelmesini istiyorsanız kar yağma videosunun, bu videoya like'ları istiyorum arkadaşlar. Like'lar gelsin. Arkadaşlar bazı soranlar olabilir. Niye böyle daha YouTuber olmadan like istiyorsun diye. Çünkü arkadaşlar öyle demeyi çok seviyorum. <laughs> Öyle demeyi niyeyse çok seviyorum yani. Ama siz yine de atın. Az buz bir şey istiyorum. Yakında böyle 1000 aboneye gelince sizden 5000 like falan isterim. Merak etmeyin yani. O like'lar da gelecek. Görüyorsunuz arkadaşlar ama çok güzel yağıyor. Dışarı çıkmak istiyorum. Çok iri karlar. O zaman arkadaşlar hadi balkona gidelim. Arkadaşlar şu anda gerçekten balkona bu sabah ilk defa çıktım.
Görüyorsunuz. Yere bakın arkadaşlar. Yere bakın, balkona bu sabah ilk defa çıktım. Ve her yer kar. Şu yerdeki karlardan alalım biraz. Ama bunlar sız kalmış. Şunlardan. Arkadaşlar çok güzel. Ama çok da soğuk. Görüyorsunuz. Anam bıraktım yere. Dayanamadım arkadaşlar bu. Görüyorsunuz burada da kar var. Çok güzel. Nasıl bir nimet ya. Arkadaşlar şu anda çok soğuk ama ellerim dondu. <laughs> Ah. Ah. Burası biraz donmuş. Kayıp düşebilirim. Dikkatli oluyorum. O yüzden dengemi korumaya çalışıyorum. Arkadaşlar şu kadara bakar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir kar bunlar. Ama bunları tabii yemeyelim. Korona zamanında biliyorsunuz. Atalım şuraya. Gitti, gördünüz mü? Oy, elim çok dondu. Elim dondu lan. Havaya da bakın arkadaşlar, sis olmuş. Bakın yere bakın. Yer buz tutmuş. Yani kar buzu tutmuş. Artık nasıl bir şeyse, nasıl uydurduğum bir şeyse kar buzu. Arkadaşlar çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Uf. Arkadaşlar size göstermek için bu soğukta dışarıya çıktım. Elime kar aldım. Lütfen bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın köpek var orada, elim dondu. Titriyor, titriyor. Arkadaşlar bu çok gerçekten çok güzel bir video oldu. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar videolarımdan daha hızlı haberdar olmayı istiyorsanız kanalıma abone olun ve yanda çıkan zil işaretini tıklayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.